Arkadaşlar ben birisi gelmiş, numarayı benim numaramı kaydetmiş. Dans eden manyak kadın. Dur bakalım. Ne oldu yazacağım arkadaşlar. Siz de video beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım ne yazacak. Niye aradın? Aradın. Dur be. Arkadaşlar sen insanları bıçaklıyorsun. Aramadım ki. Bıçak. Allah Allah. Dur arkadaşlar, bir şey atmayayım. İnsanları bıçaklıyorsun. Ne? Tamam yazacağım. Ne? Tamam. Manyak kadın. Arkadaşlar bu manyak kadın gerçek ya. Sen manyaksın. <laughs> Arkadaşlar bu efendim diyorum, manyaksın. Gerçek manyak dans eden Sırp kadın. Arkadaşlar bu ara 80 videoya ulaştım. Yakında 100 video olacağım. Seni de bıçaklayacağım. Ya nerede bıçaklayacaksın? Neredeyim ben? Neredeyim ben? Neredeyim? Ya neredeyim? Neredeyim? Nerede olduğumu bil. Evdeyim yani. Yani evde olduğumu biliyorsun. Neredeyim? Bak şu an evdeyim yani, kapının önündeyim. Benim nerede olduğumu biliyor mu? Allah Allah. Köydeyim işte. Videodayım arkadaşlar. Adres ver, en büyük bıçağı aldım. Neredeyim ben? Neredeyim? Neredeyim ben? Onu söyle ya. Ben neredeyim?
Ben neredeyim? Ben neredeyim? Onu sor ya. Ben neredeyim? Neredeyim? Deyim ben. Neredeyim ama? Neredeyim lan ben? İşte bilmiyorum nerede olduğumu. Ben şu an evimdeyim yani. Kapının oradayım. Sen anca adres ver yoksa sana silah sık. Nereden sıkacaksın? Arkadaş. Sıkacaksın. Nereden sıkacaksın? Arkadaşlar bu ara eve gireceğim. Nereden sıkacaksın? Diyeceğim ben neredeyim? Dur arkadaşlar. Ben neredeyim? Neredeyim şu an? Ya evde olduğumu biliyor çünkü evdeyim. Allah niye göndermedi? İnternet gitti. Ben neredeyim? Arkadaşlar herhalde internet. Ha, seni görüyorum. Neredeyim şu an? Oğlum beni görüyor mu? Allah görür. Allah görüyor. Sen mi göreceksin? Sen. On bana kanka yazdı. Senin ben. Bye. Lan. Arkadaşlar görüşürüz. Bu manyak kadın bana şey yazdı. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.